Herkese merhaba. Bugün sizinle çok sevdiğim bir şarkıyı çalışacağız. Şarkı aslında Soner Sarıkabadayı'ya ait ama çok kişi söyledi. Sertab Erener söyledi, Soner Sarıkabadayı'nın kendisi söyledi, Kibariye söyledi. Hepsinin kayıtları da birbirinden güzel. Çok keyifli bir şarkı. Ne bu şarkı? Koparılan Çiçekler. İçinde geçen akorlarla başlayalım hemen. İlk akorumuz AM, İkincisi DM. Çok kolay akorlar. F var, Fa majör, G var, Sol majör. Akorlarımız bu kadar. Ben bu şarkıyı baştan sona kapamalı ritimle çalacağım. Kapamalı ritim şuydu. İn, kapa çık, çık, kapa çık. İn, kapa çık, çık, kapa çık. Bununla çalacağız. Eğer kapamanın ne olduğunu çok detaylı bilmiyorsanız o zaman kapamayı anlattığım canlı ders var. Çok detaylı. Onu izleyebilirsiniz. Orada bu ritmi pekiştirip sonra bu videoya geri dönüp şarkıyı çalışabilirsiniz. Şarkının sözlerini ve akorlarını bu arada açıklama kısmında bulabilirsiniz. Orada paylaşacağım. İlk akorumuz AM. İyi ki var, var derken şarkıyı çalmaya başlıyorum. Şöyle ki: İyi ki varsın, iyi ki sevmişim seni. Hem aldım hem çaldım, helal helal sana. Yok istem diye ikinci kıtaya geçecek ama oraya kadar olan kısmı söyleyeyim. 2 AM birinci satır, sonra 2 DM, sonra 2 F, ondan sonra helal helal derken DM vur, F vur, AM ile tekrar ritim. Yok is, is derken G ile o ikinci kıtayı söylemeye başlıyoruz. Yok istemem diyen gönlüm çöle bile razı şimdi. Yanlış yola giden bendim. Lütfen dön gel. 2, 2, 2, 2. Bu kıtada her bir akoru iki defa ritim yaptım. Ben yazdım dım derken AM ile ritme geri döneceğim. Şöyle yapmıştık ya, lütfen dön gel. Ben yazdım kadere hüznü perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemin eski şanı. Sebebi koparılan çiçekler. Ben yazdım deyip başa döneceğiz. AM birinci satırda iki ritim. Bir alta geç, G ile iki ritim, bir alt ama yoksa derken DM iki ritim. Sonra sebebi G, koparılan DM, in yaptım sadece. Çiçekler.
AM ile tekrar ritim yapıp nakaratın başına dönebilirsiniz. Ben yazdım dediği yere. Çok kolay, keyifli bir şarkı. Hızlı bir şekilde sizlere rahatlıkla çalacağınız şekilde anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.